İYİ Parti Bolu İl Gençlik Kolları Teşkilatı üç Haziran Dünya Bisiklet Günü etkinlikleri kapsamında farkındalık yaratmak amacıyla Bolu'da da bisiklet etkinliği düzenledi. Karacasu yolunda düzenlenen etkinliğe İYİ Parti Bolu İl Başkanı Ahmet Örnekbaş, İYİ Parti Bolu Gençlik Kolları İl Başkanı Sefa Yaman ve parti üyeleri katıldı. Türkiye'nin seksen bir ilinde düzenlenen etkinlik hakkında açıklamalarda bulunan İYİ Parti Bolu İl Başkanı Ahmet Örnekbaş, içinde yaşanılan dönemde günlük koşuşturma içerisinde insanların hobiler edinmeye ihtiyacı olduğunu belirtti.
İYİ Parti Bolu İl Gençlik Teşkilatımız pedal çevirme, bisiklete binme ile ilgili bütün Türkiye'de seksen bir ilde düzenlenen, saat on birde bugün seksen bir ilde düzenlenen bir etkinlik tertipledi. Biz de İYİ Parti Bolu İl Başkanlığı ve Merkez İlçe Başkanlığı olarak İyi Gençliğin bu organizasyona destek vermek amacıyla geldik. Aslında amacımız bir farkındalık yaratmak. Ee, içinde yaşadığımız çağda, dönemde günlük koşturma içerisinde insanlar spor yapmaya ya da böyle bir takım hobilerini yapmaya, bisiklete binmeye veya motosiklete binmeye, başka spor dallarıyla uğraşmaya, değişik aksiyonlarla ilgilenmeye vakit bulma şanslarını bulamıyorlar. Biz bu farkındalığı yaratmak amacıyla Bolu'daki iyi gençliğe destek vermek gayesiyle buradayız. İşte birazdan hep birlikte bisikletlerimizi süreceğiz. İnşallah güzel bir tur yapacağız.
İYİ Parti Bolu Gençlik Kolları İl Başkanı Sefa Yaman da Avrupa'da ve dünyada bisiklet kullanımının yaygın olduğunu ancak Türkiye'de bisiklet kullanımının az olduğuna dikkat çekti.
Bugün İYİ Parti Gençlik Kolları olarak üç Haziran Dünya Bisikletliler Günü vesilesiyle Bolu Karacasu yolunda tüm vatandaşlarımız ve partililerimizle beraber bugünün anlam ve önemine binaen dikkat çekmek amacıyla hem bisiklet hem de doğayı korumak için hep birlikte toplandık. İnşallah güzel bir gün olacak. Daha fazla etkinlikler yaparak hep beraber bisiklete önem çekmek istiyoruz. Çünkü Avrupa'da ve dünyada bisiklet kullanımı çok yaygın ama maalesef Türkiye'de bu durum az ve hatta Bolu gibi bir yerde bisiklet yolları çok az. Hem bunlara önem çekmek, dikkat çekmek hem de daha iyi bir gelecek bırakmak adına mutluyuz.
Parti üyesi Harun Altındağ da dünyada bisiklet kullanımının yaygınlaştığını belirtti.
üç Haziran Dünya Bisiklet Günü nedeniyle e, burada hep beraber bir etkinlik yapıyoruz. E, sağlıklı yaşam, çevreyi koruma adı altında etkinliğimizi gerçekleştiriyoruz. Dünyada şu anda e, tüm dünyada bisiklet yaygın bir şekilde kullanılmaya başladı. Hem dünyada karbon emisyonu nedeniyle hem de sağlıklı yaşam sebepleriyle biz de Bolu'da e, pazar günü hep beraber toplanarak bir etkinlik yapmaya çalıştık.
Genç Partililer etkinliğe kendi bisikletleriyle eşlik etti.